Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde military'den oyunumuza başlıyoruz. Oo, başlar başlamaz da iki tane M dört buldum ha. Bir saniye. Evet, bir tane kafa gördüm. Şöyle tamam, ilk baygınımızı aldık. İçeriden bir sesler geliyor. Hemen müdahale ediyorum. Oo, bunlar yalnız var ya, silah bulamamış. Ama bak bu gitmiş level üç kask bulmuş. O kaskını ver bakalım. Bunun şansını da ben kullanacağım. Hadi bakalım. Çok hızlıdan üç kill almamız baya güzel oldu arkadaşlar. Hemen yan binalara da bakacağım. Bir saniye, bir misafirimiz daha var. Tamamdır. Şöyle seni de bitiriyorum. Oo, yan binada birisi var ya, S on iki K ile yardırıyor maşallah. Bir dakika, hemen müdahale edeceğim. Ama şuradan bir sesler, bir şeyler duyduk. Güzel. Ama bunlar kalabalık arkadaşlar. Şimdi o tarafı bitirmeyle uğraşırsam bu killer kaçacak. Hemen şöyle bir üst tarafa bakalım. Aha. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, bu baygınmış. Bir dakika. Tamam. Şöyle ver bakayım ne var ne yok. Bak bu da baygın ha. Oğlum burada ne yaşandı? Bak şimdi üst taraftan bir ses geliyor ha. Ona da bakarız. Problem yok. Çatı tarafında dolaşıyor büyük ihtimalle. Gördüm. Tamamdır. Bak. Bu arada şu tarafta acayip sabahtan beri bir kargaşa var ya. Şöyle hemen o tarafa da bakacağım da. Kar doksan sekiz varmış, tamam alalım. Biraz daha şöyle keskin nişancı oynamaya özen göstereceğim son zamanlarda. Çünkü hep taarruz taarruz biraz sıkılmış olabilirsiniz. Oo bak, ilk vuruşumuzda güzel yaptık. Ama bir dürbün olsaydı keşke. Böyle nereye kadar? Bir saniye. Bak killerimi kaçıracağım bunlar yüzünden ya. Tamam, birisi daha var. Çok güzel be, tam da mermim bitti bak, görüyor musunuz? Şöyle direkt bitiriyorum ki acil bir beş elli altı lazım bana. Güzel. Yalnız bu kadarı yetersiz. İnşallah bunda vardır. Tamam. Ya yine çok değil ama ufaktan yeterli olur bize. Evet arkadaşlar, ufak bir militariyi darma duman ettikten sonra yolumuza devam edebiliriz. Bak birinin daha kili geldi mesela. Ben bunu ne ara baydım hatırlamıyorum. Şöyle direkt Toros'umuza binelim. Aa bir dakika. Toros'a binmeden önce bir adam gördüm. Bak o da deniyor. Hadi bir tane daha. Çok güzel. Bak bu da tek başınaymış. Hiç böyle baygınla uğraşmadan işimizi bitirdik. Evet artık sonunda şöyle militeriden on üç kill'e çıkıyoruz bakalım. Yeni alana doğru gideceğim. Evet güzelce şöyle köprüye doğru gidelim. Ama bir dakika, bot var. Oo! La bot değilmiş. Abi bot zannettim ben adamı. Maşallah direkt de kafamıza vurdu ha. Şu kayada biraz cam basalım. Ulan bekle sen. Tam da bot gibi duruyordu ha. Taktik mi yapıyordu artık neyse. Şöyle biraz daha bak bak.
Hadi be. Bak onda da mini on dört var ha. O kafanı alacağım senin, bekle bir daha göster. Çok güzel. Abi bir an var ya sabit de duruyor, bot zannettim, az kala öldürüyordu. Şöyle artık loot'una bakacağız. Tamam. Yine klasik arkadaşlar, military çıkışında direkt Pochinki'ye doğru gideceğim. Ki daha çok kill yakalamak için. Aa, drop attı. Bir saniye. Tam da Pochinki'nin ortasına attı büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu demek oluyor ki ortalık bayağı bir karışacak abi. Ama o tarafa bir sağ salim varabilseydik. Baksana ya, takla ata ata bir hal oldum. Evet, bu tarafa bir yere düşecek. Tamamdır. İyi ki Pochinki'nin tam ortasına düşmedi. Şimdi ilk önce bu drop'u ben alacağım. Groza var. Hemen alıyoruz abi, hiç düşünmek yok. Yalnız biraz daha keşke yedi altmış iki mi olsaydı ya. Onun haricinde arkadaşlar şarjöre dair hiçbir şeyim yok şu an. Ya uzatılmış yok, bir de hızlı çekim bile yok. O yüzden biraz daha sakin oynamam lazım. Ama sesler geliyor. Abi ben dayanamıyorum, yine basacağım. Şöyle son gaz Toros'umla gidiyorum. Bu taraftan sesler geliyor. Aa bak drop'a gidiyorlar. Oğlum geç kaldınız, onu ben aldım aldım. Şöyle bir vurabilsem. Hadi. Yok arkadaşlar. Ama o drop boş sonuçta, bir sıkıntı yok. Bu arada Red Zone'da olduğumuzu da unutmayalım. Şöyle güvenli bir evin içine geçelim en azından Red Zone bitene kadar. Bak bak orada birileri var. Bir saniye. Hop. Hadi be. Abi şu pencereden. Tamam. Biri bayıldı. Direkt bitiriyorum. Yalnız bunun arkadaşı da var, bak bak. Hadi seni de bitirsem. Ama uğraştırma ya. Keşke var ya doğru zamanda sıksaydım. Şimdi red zone var, oraya gitmeye de korkuyorum. Bak bak sis falan da atmış. Ulan şu red zone bitsin, anında gideceğim ya. Çünkü beklemek fayda getirmez bize. Evet. Geliyorum bakalım. Şöyle. Oo. Bak. Bize de bakan varmış. Gördüm seni. Bir saniye. Elimde Groza var yalnız kanka. Biraz dikkat et bence. Şöyle biraz ön taraftan gitsem. Tamam. Bak bak. Ulan ne güzel ben o tarafa basacaktım. Senin yüzünden killerim gitti be. Aha arkadaşı daha geliyor. Bunlar var ya arabayla drop'a giden takımda ha, ben size söyleyeyim. Yalnız bir uzatılmışınız varsa çok iyi olur. Hızlı çekim verdi ama bana uzatılmış lazım arkadaşlar. Sende var mı? Yok abi, bunda da yok ya. Şimdi hemen şu killere doğru gideceğim. Evet hala içerideler, bak sesleri geliyor. O zaman şu pencerenin içerisinden bir bomba atsam. Şöyle uygun bir zamanda. Çünkü eminim tam önümdeki yerdeler.
Hadi be. Olsun, iki tane daha var. Bu ev içerisinden denerim. Bak bak, silahın ucu gözüküyor. Tam o tarafta. Tut bunu. Abi nasıl ölmüyorsun ama? Hadi artık bunu yersin. Bak silahın ucunu görüyorum. Bomba atıyorum, ölmüyor ya. Yok abi, bu adamda bir şey var. Araba da yaklaşıyor. Şu an Pochinki kan gölü arkadaşlar. Üstüne üstlük red zone da var. Basıyorum ben. Şöyle bir. Gördüm seni. Tamam. Bu bayıldı. Abi arkadaşı da var yalnız yukarıda. Şu sis bir bitseydi var ya, görüşümü engelliyor. Tamam. Hadi bit artık. Sonunda. Gördüm. Tamamdır. Oo, hala bir silah sesleri geliyor yalnız arkadaşlar. Pochinki şu an karıştı. Bir dakika, beni bekleyin. Geliyorum. Bak bak. Gördüm. Bunlar farklı takım yalnız. Güzel. Bu bayıldı. Bak şu taraftan da ses geliyor. Bu adam tek galiba. Aslında buna mı gitsem ben ya? Arkadaşlar elimde Groza var. Gidiyorum şöyle. Gel bakayım üst katta. Gördüm. Tamamdır. Bu da zaten tek başınaymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük bir Pochinki savaşından sonra direkt şöyle yeni alana doğru gidelim. Ama gitgide benzinimiz bitiyor. Şöyle buggy'yi alalım. Her ne kadar üzülerekten olsa bile buggy'ye geçiş yapmak zorundayım. Hiç düşünmeden şöyle bu evleri alıyorum. Zaten yukarıda tam da bu tarafa drop atıyordu. Bakayım. Tamam. Tam üstümüzdeymiş ha. Aha, araba geliyor. Bir dakika. Beni fark etti bu yalnız. Şöyle bir sniper'la. Hadi be. Abi keşke başta sniper deneseydim. Neyse. Bak drop'a kesin gelen olacaktır. Önceden ben şu drop'u alayım da. Artık drop'tan ne çıkarsa. A V M çıktı, çok güzel. Hemen alıyorum. altı x ile oynayacağız artık arkadaşlar. Bir sekiz x olsa çok daha iyi olurdu ama. Bir dakika. Yine araba yaklaşıyor. Bak ne dedim. Drop'u gören geliyor abi. Çok güzel. Şöyle bunu bayılttım. Ama arkadaşlarıyla gelmemiş bak. Şu adam da evde iki saattir duruyor ya. Büyük ihtimalle bu tarafı kesiyor. Şu baygını bitiriyorum ben. Evet, yine bir araba geliyor. Hoş geldiniz. Tamam, bunlar beni fark etmedi. Ya bunlar da drop'a geldi besbelli. Bir dakika. Durdular. Hadi bakalım. Bir saniye. Tamam. Yalnız çok kötü oldu ya. Vuramadım ilk başta. Tamamdır be. Abi yirmi üç kilo oldu. Direkt şöyle adrenalin basacağım. İnşallah diğer adam şu an rushlamaz. Şöyle biraz duvar kasalım o tarafa doğru. Aha.
Lan yılana bak. Sürüne sürüne gelmiş ta ev tarafından ya. Ama biliyordum bak, bunda o potansiyel var arkadaşlar. Bu arada ben bunların lootuna bakmamıştım. Şöyle ufaktan bir bakalım ne var ne yok. Oo. Bak Kar doksan sekizde bir deneyen var. Tamam, o ev tarafından denedi. Gel bakalım sniper kapışalım. Ama tam nerede olduğunu şu an göremedim ya. Şimdi acaba çatı tarafında mı? Ondan şüphelenmedim değil. Çünkü çatıya da çıkıyorlar. Aa bir saniye. Pencerede. Gel bakayım. Ulan Yasin. Tek mermiye gittin be. Ben de diyorum acaba çatıya falan mı çıktı? O taraflara bakıyorum da hiç ummadığım bir yerden çıktı ha. Aha. Abi aksiyon kesilmiyor. Gördüm. Tamam, biri düştü. Şöyle arkadaşını da. Hadi. Koşu yoluna. Çok güzel be. Ulan A V M'yi konuşturdum şu son üç kill'de. Evet, birebir kaldığımıza göre artık arkadaşlar rahatça rushlayabilirim. Zaten oyun alanı da o tarafta. Şimdi bunlar birine sıkıyordu. Yani arabayla gelen birisi olabilir bu tarafa. Şöyle bir etrafa bakalım da. Yo, burada kimse yok. Gördüm. Gel bakalım son kişi. Bak kulübenin arkasında. Şöyle biraz açık bulursam o tarafa doğru. Arkadan gitsem. Yalnız bu taraftan hiç gözükmüyor ya. Bir dakika. Abi bu adam arabanın arkasında mı? La ben kulübenin arkasında zannediyordum. Ne ara geçti? Evet, ayaklarını da gördüm. Bak pembe pembe giyinmiş bir de ya. Şöyle açık bulduğum zaman da gördüm seni. Hadi. Yes be. yirmi sekiz kill aldım. Harbiden harika bir maçtı ya. yirmi sekiz kill ve dört bin yirmi beşlik de bir hasar vermişim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmayan varsa aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya da şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.